Bu telefon tasarımıyla sıra dışı, ismiyle de öyle çünkü ülkemize yeni gelen modellerden biri ve sahneye güçlü bir giriş yapıyor. Karşınızda Nubia Z60 Ultra. Nubia Z60 Ultra büyük boyutları ve güçlü donanımı ile dikkat çekiyor ama en çok kamera ve tasarım hatlarıyla. Köşeli sert hatlara sahip olan bu telefon bu yönüyle oldukça karakteristik dururken kamera bloğuyla da farklı bir çizgiye oturuyor. 6.8 inç AMOLED ekranı 120 Hz yenileme hızıyla başarılı bir görsel deneyim sunan Z60 Ultra'nın kamera bloğunda 50 megapiksel ana kamera, 50 megapiksel ultra geniş açılı ve 64 megapiksel periskop telefoto kamera bulunuyor. 8K video çekebiliyor ve özel yıldızlı gökyüzü kamerasıyla etkileyici gece fotoğrafları yakalayabiliyor. Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisiyle güçlü bir performans sunan telefonda 16 GB RAM ve 512 GB depolama alanı bulunuyor. Büyük boyutuna uygun 6000 mAh pil kapasitesiyle de 2 güne kadar çalışma süresi sunabiliyor. Bu anlamda Nubia Z60 Ultra sadece tasarımıyla değil güçlü özellikleriyle dikkat çeken bir telefon sahibi olmak isteyenlere ideal bir seçenek olabilir.